Hiçbir hayvan insanlar kadar saldırgan değiller. Bak kendi kendilerine oynuyorlar bunlar bebekle beraber. Ha? Onun için sakın ola sakın ola belediyeler, gördüğünüz hayvanları hepsini de turlayıp top toplayıp da şeylere götürmeyin. Bunlar bak kendi kendilerine hiç heh, saldırmazlar. Onlar kendi kendilerine oyun yapıyorlar. Heh. Çıkın bakın. Hadi çıkın. Hayır oğlum, hayır. Hayır oğlum. Bak bana saldırıyorlar mı? Onlar kendi kendilerine oynuyorlar. Ha, bunlar kendi kendilerine oynuyorlar. Hayvanlara kanun çıkarttılar, katliam yapıyorlar. Bak hayvan geldi suyun içine, orada su koymuşum, suyun içine geliyor giriyor. Beraber oynuyorlar. Bebek. Bebek. Hani Yosef? Hadi bakalım koşun. Koşun bakalım. Hadi hoplayın bakalım. Hadi hopla. Koş. Koş lan. Koş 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 koş. Ha, ne söylersen anlıyorlar. Hı? Geldin mi ula bebe? Geldin mi? He? Ha? Ha? Geldiniz mi? Oynayın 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 da görsünler. Belediyeciler görsünler bunları. Da toplamasınlar hepsini. Ha? Sakın ola sakın ola bu hayvanlara kıymayın ha. Ha, bunlar canlar can. Ben burada bahçe ağaçlarını kestim, bana yardım ediyorlar, geliyorlar. Var mı bir insandan gelip de yardım eden? Ha? Bebek. Bebek. Ne yapıyorsun oğlum bebek? He? Ne yapıyorsun? Hı? Ha? Ha ne yapıyorsun söyle. Hı? Yosef'le beraber oynuyorsunuz. Bebek. Bebek. Bir yaşında bu. Bir yaşında bu. Kuyruğu kesilmişti, yaralıydı. Ben bu hayvanı büyüttüm. Ha. Hadi bakalım güzelleyin, bir gidin oynayın, gezin de gelin, tamam mı? Ha, laftan anlıyorlar, sözden anlıyorlar. Hadi bakayım. Hmm.
Aferin ha, aferin. Hayvanları dışlamayın, hayvanlara eziyet etmeyin. Bunlar eskiden mahalle bekçileri vardı. Mahalle bekçileri olmayınca soyguncular, moyguncular artık her taraf şey oldu. Bu hayvanlar evdeki insanları koruyor. Deprem oluyor, depremde depremde bunlar çıkartıyor. Anlatabildim mi? Yere de gelse bunlar diyorlar ki bu hayvan hayvan. Aşağılayıp duruyorlar. Haydi aferin ha, oynayın öyle ha. Hı? Mahalle bekçileri bunlar. Eskiden jandarma mandarma. Ha? Hmm. Klaus. Die sind der Wachehunde. Ganze Straße sind es in der Nacht ist immer Wachen, ne? Ja, alles, alles unsere. Das ist ja so ist, wie Rathaus, Belediye wollen alles schnappen wegnehmen, ne? Da guck mal jetzt. Ja? Guck mal jetzt. Der weiß überhaupt nichts. Die Menschen sind ja ge ge gefährlich. Die Tiere keine gefährlich ist. Ja. Görüyor musunuz Alman nasıl hayvanı sevdi, hayvan hiç saldırmadı. Gel ulan gel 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 sen de gel. Gel buraya gel gel. Arap gel. Belediyeler tutuyorlar. Heh. Aferin ha ha ha. Akıllı olun ulan. Yaramazlık yapmayın ulan. Buna ağaç kestim, ağaçları dur ki ben budayacağım, onları keseceğim, çöpe koymayayım ben bunları. E, kurutup da kışın yakmak için. Hem çevreyi koruyacaksın hem ondan sonra cebini koruyacaksın. Ha, bunlar bak kendi kendilerine oynuyorlar. Benim ağaçlarımı budadım. Bunlar torbalara konacak, torbalarda kurutulacak, kışın yakılacak. Ya çevreyi koruyacaksın, çevreyi. Aferin oğluma. Yosef'ine bebek oyun oynuyorlar. Saldırırmış. Köpek saldırmaz. Bir insan saldırmadığı müddetçe hiçbir köpek saldırmaz. Bunlar mahalle bekçileri, mahalle. Soygunları işte bunlar tutuyorlar, engelliyorlar. Soygunlar. Bunlar gitti mi soygunculuk daha çok olacak. Heh, insanları soyacaklar daha, dur bakalım neler olacak. Hı?
Oğlum, bebek. Yosef. Siyahın adı Yosef, öbürünün adı Bebek. Bunu iyi öğrenin. Ha? Değil mi oğlum benim? Bana bak bana. Şşt. Bana bak bana, akıllı olun akıllı. Akıllı olun akıllı akıllı. Akıllı olun akıllı akıllı. Yaramazlık yapmayın. Heh. Oğlum durun ki ben de işime bakam ha. Akıllı olun ha. Bunlar birbirlerinden oynuyorlar. Kavga dövüş etmiyorlar. İnsanlar ancak kavga dövüş yaparlar. Ha? Bunlar kendi kendilerine bak. İt dalaşı derler ya. İt dalaşı dalaş demek ne demek? Oyun oynuyor demek. Zannediyorlar ki saldırıyorlar birbirlerine. Heh. Onlardaki sevgi var mı? İnsanlarda var mı bu sevgi? Bebek. Bebek. Aferin la. <laughs> Gören de diyor ki bunlar saldırgan. Halbuki ne saldırganı ya? Hayvanlar ondan sonra saldırmıyorlar. Hayatta saldırmıyorlar. Ne yılan saldırıyor ne hiçbir hayvan insanlara saldırmıyor. İnsanlar saldırdığı müddetçe hayvanlar kendilerini koruyorlar. Hı? Ne güzel, ne güzel, ne güzel oynuyorlar maşallah ola. Ha? Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah neler yaratmış. İnsanlar en sonunda yaratmış bunlara. Ondan sonra sahip olsunlar diye. İnsanlar da ne diyorlar? Nerede bir köpek gördüler mi köpeğe hoş diler, kediye pis diler, kuşa kış diler. Başka bir yaptıkları yok. Aferin ha. Bravo, bravo, bravo. Haydi bakalım, hoşça kalın, dostça kalın. Kavga dövüş yapmayın, hayvan gibi birbirinizden iyi geçinin. Hayvanlar bak birbirlerine ne güzel geçiniyorlar. İnsanlar ancak birbirlerini yiyorlar, duruyorlar. İftiralar ediyorlar, ona buna yalan söylüyorlar, Allah'ı aldatıyorlar. Allah da ne yapıyor? Depremleri yolluyor. Bütün azapları, gazapları yolluyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiyle kalın.